Herkese selamün aleyküm. Hayırlı akşamlarımız olsun. Ben neredeyim? Ben şimdi yine Kur'an kursunun yanına geldim güzel takipçilerim. Biraz bir işlerim var. Bakalım neler yapacağız, neler içeceğiz. Ondan sonra buranın işi bitmiyor. Vallahi sıkıntıları bitmiyor. İnsanlar oturduğu yerde döşekleri bile kaldırmıyor. Gideyim dedim biraz dedim su temizliği yapayım. Yarına hazırlık olsun dedim güzel takipçilerim. Hep beraber görelim bakalım neler yapabiliyoruz. Haydi bakalım şöyle güzelim havacı da göstereyim size. Şöyle arabamla geldim. Özel mi özel. Evet böyle de bir çölde odun getirdim canlarım. Şöyle temizlik malzeme de aldım. Bunu da yukarı çıkaracağım. Kuru odunlardan getirdim. Sonra ateş yanmıyor. Evet canlarım şöyle şimdi Kur'an kursumuzun içinden herkese hoş geldiniz. Bakın işte böyle oturuyorlar. Oturdukları bu şekilde. Böyle canlarım. Böyle her yeri her yerde. Ee, tabii ki insan içtiği suyu toparlamaz mı? Olmuyor maalesef. Sularımız yerlerde geziyor. Şöyle terliklerimizi görün. Burada şöyle terlikler. Ayazda gezdiremiyorsanız niye alıyorsunuz? Evet canlar. Bu şekilde böyle sularımız böyle. Ben ne yapacağım şimdi? Bunları toparlayacağım. Evet canlar. Bu şekilde. Allah. Hava aldırayım dedim. E, havasız kaldı tabii ki. Böyle. Yarına dedim. Hazırlık olsun dedim canlarım. Yapacak bir şey yok. Böyle. Şimdiki zamanda hiç kimseye bir şey denmiyor. Öteden kalk beri otur denmiyor canlar. Denmiyor. Onun için ben de geleyim dedim. Sağımı solumu toparlayayım dedim. Evet canlar şu şekilde böyle Sobamı odunumu da yerleştireyim buraya. Yerine hazır olsun. Bu şekilde. Evet sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz soba yakması da burada zor oluyor. Alttan mı yanıyor Raziye, üstten mi yanıyor Raziye? Raziye alttan da deniyor, üstten de deniyor. Ben şimdi her şeyi burada hazırlayayım. Allah büyüktür. İçine doldurayım bir güzel yine. Hocamız geldi mi? Ya hayır, belki ben erken gelemeyeceğim çünkü. Neden? Benim şu an için görevlerim var evimde de. Onun için böyle her şeyini de koyayım. Talacını hemen getireyim buraya. İyice yine doldurayım bunu. İnşallah yanacak canlarım. Evet canlarım. Şöyle kendi evimden getirmiş olduğum ıslak bezine şöyle masalarımızı bir güzel rütüşleyelim. Çünkü sapsarı oluyor. Şöyle ay başında Allah nasip ederse bunlara şey alacağım canlarım. Islak mendil. Bak suyu görüyorsun canlarım. Böyle nasıl bir iş anlamıyorum. Kimin olduğu belli değil. Suların yarısı yerde, yarısı şeyde. Anlamadım nasıl olduğunu ki. Şöyle. Evet canım.
Şöyle. Evet canlar. Raziye her yeri şöyle elinden geçiriyor canları. Nezleyiz, gribiz, hastayız, ağzımız akıyor, gözümüz akıyor. Yani silmeden de olmuyor. Evet canlar. Bazıları diyor, Raziye diyor, kapılar camlar diyor, hava almıyor diyenler var. Diyenler var da var. Böyle işte canlara. Şöyle temiz şeyle bunu şöyle bir daha aldırayım.
Hocamız bize oku diyor, Allah razı olsun. Her kelimelerden, her şeylerden sevap alıyor. Rabbim de ondan Allah binlerce razı gelsin. Razı olsun inşallah. Onun sayesinde ben onun masasını seve seve sevgimle, enerjimle siliyorum. Hocamı seviyorum. Hanım hanımcık. Evet canlar. Evet canlar. Şöyle. Böyle. Güzel. Bu da oldu. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Evet canlarım. Şöyle. Hı. Bu da oldu. Evet. Bak canlar, içlikleri bardak burada. Görüyorsunuz değil mi? Bir şey diyecek halim yok. Herkesin aklı fikri var ama. Evet, şöyle talaşımı da koyuyorum. Şöyle ateşimi yanması için. Kim gelirse evden hazır yine yakar. Şöyle. Evet canlar. Bu şekilde bu da olmuştur. Evet canlarım, şöyle üstünden aşağı. Burayı da bir böyle tozunu aldırayım. Şöyle.
Böyle kenarı açık yerler tozlu canlarım. Hem mis gibi koksun. Herkes böyle her eline gelen aldığını kenara koysa burada hiçbir şey olmayacak. Hiçbir sıkıntı olmayacak ama maalesef oluyor işte. Biri yapsa biri yapmıyor, biri yapsa biri yapmıyor. Bir şey demeye de hakkımız var mı diye düşünüyor. Herkes kendince haklı. Şimdiki zamanda kimseye de bir şey demiyor canlar. Yani hiç kimseye bir şey demiyor. Onun için. Evet, şimdiki ha bu kadarcık oldu canlarım. Yeter. Yarın da benim işim var. Evet güzel takipçilerim. Şöyle bir güzel günü. Bunları da iki çirpi getiriyorlar. Sanki bir kerdan sanıyorlar. Ateş yanıyormuş mu? Yanıyormuş. Vallahi. Bilmiyorum yani. Sağlam bir odun getiren yok. Üşüyen çok. Nasıl olacak bu iş? Üşüyenler o evde odun getirmeye üşeniyorlar. Sen getirmeyeceğim, ben getirmeyeceğim. Kim getirecek odunu? Önden gelen kış mesela. Şöyle bu şekilde bunu hazırlık yapıyorum canlar. Böyle işte. Küçücük kesmeye çalışıyorum yine. Bizim soba acayip soba. Hiç yanmıyor. İnsan böyle ne bileyim yanana kadar her yeri duman yapıyor. Hani derler ya, akşamın hayırlı sabahın şeref. Ben biraz odun hazırlayayım yine de.
Şöyle yavaş yavaş. Evet canlar. Sizlere çok teşekkür ederim. Destekleri, beğenileri, güzel yorumlar yazın Karadeniz kızına. Oy. Güzel güzel yazın, beni mutlu edin. Ne yapacaksın işte. Zamanım olup da bunları kesemedim bak. Olsaydı kesecektim dedim, hadi yarına keseyim de yağmur falan yağarsa arada yakıyoruz. Öyle. Allah la ilahe illallah Muhammed'dir Resulullah. Evet canlar. Bayağı bir odun kestim değil mi? Uy. Çıktı beli. Evde mutfağda odun yapıyorum canlarım. Kuru odun. Lazım olur diye. Yapacak bir şey yok.
Şöyle şu şekilde güzel değil mi? Ay. Allah la ilahe. Bayağı kestim ama. Bak bayağı odun kestim değil mi canlar? Evet canlarım. Hemen geliyorum. Biraz da karton keseyim ben burada. Kartonlar da ateş alıştırmaya iyi oluyor.
Uy. Uy. Kurursa kurur. Bu da buradan olmuştur. Evet canlar. Şimdiki sizlere Allah'a ısmarladık. Görüşürüz canlarım. Odunumu da yerine götüreyim bakalım. Evet, şöyle evime gidiyorum. Kur'an kursunu da şöyle çok güzel çiçekler. Nasıl duruyor canlar? Güzel duruyor değil mi? Şöyle mis gibi. Burcu burcu da kokuyor. Evet canlar. Şöyle nasıl güzel? Güzel değil mi? Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım, şu şekilde şöyle.
Evet canlarım, sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Dostça kalın. Raziye gidiyor.